Evet arkadaşlar, yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayım. Çok hızlı olacağım. Çok uzun bir video olmayacak ve hemen videoyu yetiştirmeye çalışacağım ki siz de bu yatırımı yapabilirsiniz arkadaşlar. Hızlı bir giriş yapıyorum, o yüzden videoya iki tane yatırımdan bahsedeceğim. Bir benim 1 milyonla yaptığım bir yatırım. Bir de bu akşam işim olmasaydı bilgisayarın ya da konsolun başında olabilseydim yapacağım yatırımdan bahsedeceğim. İki ayrı seçenek sizlere sunuyorum arkadaşlar. Video beğenip kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi ilk olarak yaptığım aradan çıkaralım istiyorsanız. Gördüğünüz gibi 22 tane oyuncu var burada ve tam tamına 22 tane Grimaldo satın aldım arkadaşlar. Ortalama 43.250'den. Ben alırken de 44.250'ye gidiyorduk kart. Şimdi 45'lere çıkmış. Mutlu eder bu beni. Snipe, hep snipe yaptım. Yani 1,5 saatte uzun sürdü ama hani siz de bidle veya snipe'la alabilirsiniz kartı. Yani 44 alın en fazla. Çok şey değil ama asla gittiği fiyat almayın. Hep altına alın. Gördüğünüz gibi bakın 43.750'ler var, 43.250'ler var, 42'ler var, 42.500'ler var. Şimdi niye Grimaldo'yu aldım? Bir, gördüğünüz gibi en son Team of the Week'e geldiğimizdeki bugün videoyu yayınladığım çarşamba gününün akşamı kendileri paketten çıkacak. Gördüğünüz gibi kendisi paketten çıkıyor arkadaşlar. Ve güzel bağları olduğunu düşündüm. Leverkusen'den bir de yanlış hatırlamıyorsam Hincapié şey de var. Bir Hincapié de çok popüler bir kart, yatırım yapılabilen. Direkt bu olmasa da kart güzel, meta paketlerden çıkacak. Ben iyi iş yapabileceğini düşünüyorum kartın. Ve hani birazcık düşük olduğunu düşündüm. Genel fiyat şeyine baktığımızda da 30 29 300'lerde dibi gördü kart. Sonra 47'lere çıktı. Sonra da tekrar düştü. Bakalım paketlerden çıkınca nasıl performans gösterecek Grimaldo'yu merak ediyorum açıkçası. Burası ayın 4'ü, burası da ayın 11'i, işte son bir haftadır değişimini görüyorsunuz. Düştü, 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 düştü. 29'da dibi gördü. Genelde cumartesi gerçekten dibi görüyor bu kartlar. Cumartesi de alabilirmişim aslında. Ama ben başka alışverişlerde yaptım orada. Bir de market de genel olarak düştü. Bu benim yatırımım da arkadaşlar. 1 milyon coin yaklaşık Grimaldo aldım bir sürü. Bakalım neler olacak. Çok güvenli mi? Bence değil. Daha güvenlisi var mı? Kesinlikle var arkadaşlar. Şimdi bu akşam ya da en geç yarın akşam Hero SBC bekliyoruz ki ben çarşamba günü gelme çok yüksek olasılık. Arkadaşlar bu Hero'ları ilk önce şöyle bir tespit edeceksiniz. Nasıl yapacağınızı anlatayım. Futbin'de oyunculara geleceksiniz. Kart versiyonundan Ultimate Team Hero'larını seçeceksiniz. Ve şuradaki şu küçük yıldıza gelip de maksimum ratingi 87 yapacaksınız. Çünkü 87 ratingde 6 oyuncular çıkacak ve buradan da fiyata göre sıralayacaksınız. Şimdi herkes düşmeyebilir. Şimdi burada takip etmeniz gereken şeyler ne kadar kartların çakıldığı. Şimdi bir, bence satılamaz gelecek bu SBC, yani insanlar çıkardığı hero'yu markete koyamayacak ve bu asla hero'ların fiyatını yükseltmeyecek, düşürmeyecek. Panik satış var. Panik satış sonrası bu SBC çıkınca ben fiyatların yükseleceğini düşünüyorum. Sizden ricam buradan oyuncuları takip etmeniz. Bakın Cilu %11 düşmüş. Ya bu Cilu'yu takip etmeye devam edin arkadaşlar. Bakın saatlik olarak buradan görebiliyorsunuz ne olduğunu. Kart 169'muş, 146'yı görmüş, sonra 160'a çıkmış, 157. Ya bu kartı böyle 130'larda falan görürseniz yapıştırın arkadaşlar gibi. Tavsiyeler SBC gelene kadar panik devam edecektir. En üst şey de çok etkilenmemiş gözüküyor onlar şu an. O yüzden onlara çok yorum yapmayacağım. Mesela Sidney Govou biraz daha yüksek bütçe isteyenler için. Abi beni uğraştırma 10K kartlarla diyenler için. Sidney Govou 387-340 arasında oynayıp giden bir şey var. 320'de görürseniz alın, bu panik satışlar olacak arkadaşlar. SBC geldiği andan sonra artık yükselmeye başlar bu kartlar. Benim size verebileceğim ikinci önemli tavsiye bu. Dediğim gibi hepsi şey olmayabilir. Size gösterdiğim şekilde yüzde olarak ne kadar düştüğünü görmeniz gerekiyor. Başka abi isim ver isim bize uzatma derseniz de bir bakalım yine. Nakata'yı bir deneyelim. Ya kartların metalına çok çok takılmayın çünkü genelde her kartın bir alıcısı oluyor bu şeylerde. Burası da işte 100'ün altına düşmüş normalde bu kart. Şu an 105'lerde. Yani böyle bir 89'larda falan görürseniz direkt yapışın arkadaşlar. Snipe de olur o aralar panikte. Bunları takip etmenizi ciddi tavsiye ediyorum. Jisung Park'ın durumu biraz özel. Heung-min Son çok pahalı gelmezse şimdi bu kartın ekstra yatırımı olmuş olabilir. Bu karta dikkat edin. Çünkü bu kart Heung-min Son ayın oyuncusu ödülü de gelecek. SBC'si o kart için de ekstra bir yatırım yapılmış durumda. Ona o yüzden dikkat edin ama kartların düşüşlerini burada yüzde görüyorsunuz. Zaten teksiniz %5. Yani %15, %20 düşen bir karttan zarar etmeniz imkansıza yakın arkadaşlar. O yüzden mesela Freddie Ljungberg 12, %12 düşmüş şimdiden. Bir bakalım ne durumda. Saatlik olarak bakın. 83'lerden 70'lere kadar düşmüş kart. Şimdi 75'lerde. Ya bu kart siz 63, 64, 65'leri yakalıyorsanız o zaman tetiği çekebilirsiniz. Ne zaman satacaksınız? Kardan ne zaman mutlu olursanız ne kadar artar ne olur bilmiyorum. Ama benim bildiğim şey böyle satılamaz Hero SBC'leri geldiği zaman arkadaşlar bundan yararlanmanız gerekiyor. Ve bu anlattığım şekilde de bence sizin için gayet yararlı, gayet güzel bir transfer metodu olacak. Çok uzatmak istemiyorum. Dediğim gibi sizin de bu şeyleri yapabilmeniz için, videonun gecikmemesi için paketten çıkan şeylere de tekrar bir bakabilirsiniz burada. Yani direkt isim vermeyi sevmiyorum. Ben Grimaldo hoşuma gitti. Güzel olabileceğini düşünüyorum 43'ten. Şu an 45'lerde kendisi. Bakalım inşallah daha da artar. Paketlerden çıkınca daha da artacağını bekliyorum ama kartı unutmayın ki kart toplamda hani minimum 30'ları gördü. Sonra 46-500'lere çıktı. Şimdi tekrar bir düşüşlerde. Şimdi tekrar çıkışlarda inişler çıkışlar göreceğiz. Paketlerden çıkınca ne yapacağı değerli tabii ki. Bir iki tane tabii güzel SBC'si bir şey gelirse hiç fena olmaz. Hazır Leverkusen'de ligde birinci gidiyorken, Bundesliga'nın birincisiyken ve Trailblazers promosunda mantıken sezona en iyi başlayan oyuncuları konuşuyorsak burada da 7 maçta 6 galibiyet 1 beraberlik namağlup Almanya Ligi'nin zirvesinde oturan Leverkusen'de sanki hani birilerinin konuşulması gerekiyor artık bir. Hincapié, Boniface hali hazırda var. Frimpong'un zaten şeyi geldi.
Frimpong'un da özel kartı var yanlış hatırlamıyorsam, yanlış hatırlıyor olabilirim. Bakalım yani Grimaldo'nun şeyi gelmez diye düşünüyorum. Bize üzmez herhalde. Belki o bir risk olabilir. Bilmiyorum ama Cuma gününe kadar belki de satmış oluruz. Bunları göreceğiz. Dediğim gibi Hero SBC ve paketten çıkacak Team of the Week yatırımları. Bence bunları kaçırmayın. Video beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bütün soruları ben yatırım yapamayacağım ama bütün sorularınızı gece boyunca cevaplıyor olacağım. Videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Diğer videoda görüşmek üzere ve son olarak iyi günler.